İyi de Dani eskiden daha farklıydı zaten yani. Farkındaysan.
Ben de size bundan bahsediyorum ya.
Bizimle arkadaşken böyle miydi?
Ne gibi Cansel?
Dilek gelene kadar bir şey yoktu. Şimdi Dilek geldi diye böyle.
Ben kimseye vicdan azabı çekeceğim bir şey yapmam.
Girmesin konuya ya, biz konuşuyoruz aramızda. Muhabbete girme.
Ne gibi mesela daha farklıydın Cansel?
Biz konuşuyoruz, konuya girmesen olmaz mı?
E, duyuyorum ama mecbur ne yapalım?
Aramızda konuşuyoruz. Dinleme, kulaklarını tıka.
Bak işte bak bu evin en zor hali bu.
Allah Allah. Allah Allah ya.
Katlanmak zorundayız birbirimize.
Biz mecbur muyuz? Git bahçede dur.
Ya dışarıda olsa yemin ediyorum senin aynı mekanda bile bulunmak istemem.
Dinleme bizi kardeşim. Öf, Allah Allah.
Terk ederim.
O zaman durma. Çık bak kapı orada. Soldan
Tamam ya,
İşte öyle bir şansım yok
çıkabilirsin, sağdan
gel benimle
ya
çıkabilirsin. Kapa çeneni.
konuşsun.
maalesef.
Acaba ne Cansel? Girme konuya. Dilek yok bize mi sardın?
Ama bak benim hakkımda bir yorum yapılıyorsa katılam, katılma hakkına sahibim yani.
Allah Allah. Dileğini bekleyeceksin, tamam mı?
Niye bağırıyorsun?
Dileğini alıp bahçeye çıkacaksın.
Niye sinirleniyorsun, bağırıyorsun?
Konuşamazsın sen. Allah'ım yarabbim.
Bana insan gibi söyle, ben anlarım.
Sen beni geriyorsun.
Onların sıra arkadaşları var. O yüzden ben biraz Dani'nin yanına geçtim.
Senin kalbin, gönlün hangisini kendine yakın görüyorsa onun yanında ol yani. Sen bilirsin doğruyu yanlışı.
Ya bir de geldiğim ilk günden beri hep hani hiç kavgamız olmadı onunla. Bir kere ağız hani kavgamız bile olmadı. Tartışırken bile kavga etmedik. Ama ötekilerin hepsini neredeyse tartıştım.
Demek ki anlaşabiliyorsunuz.
O yüzden zaten onun yanındayım. Bu sefer de ev bana karşı cephe aldı. Onunla birlikteyim diye. Ki alacaklardı daha.
Ama öyle saç ama öyle saçmalık mı olur ya? Onların belirlediği insanı mı sevmek zorundasın?
E ben de onlar bana bu şekilde ya davrandıkça ben Dani'ye daha çok yaklaşıyorum. Olay orada.
İşte öyle olur zaten bu.
Çünkü Dani hiçbir zaman bana demiyor onlarla konuşmaya da onların yanına, yanına niye gittin diye.
Değil mi?
Öyle bir şey hiçbir zaman söylemedi bana.
Ama denmez ki zaten.
Mesela Dani orada tek başına otururken ben onların yanındayken bir kere bana trip attığını görmedim. Yani niye onlarla oturuyorsun dediğini görmedim.
E, herkesin aklı var, fikri var canım. Kimse kimseye karışamaz ki.
Bir de Dileğimizi görseydim bir de.
Hmm.
Bugün hastaymış gelmedi.
Bunlara yutturabilirsin, bunların vicdanla oynayabilirsin.
Neden sen mi karar veriyorsun? Buranın başbakanı sen misin?
Tamam mı? Ama benle değil. Ben değilim o.
Mehtap ben seninle zaten inan bana, bak kalpten gönülden söylüyorum.
Sus yahu. Sus, seni dinlemek istemiyorum.
Gerçekten muhatap olmak istemiyorum.
Sus.
Bak inan ki bak senin burada olman beni gerçekten rahatsız ediyor.
Susar mısın? Ya harbi sen var ya anlama...
Ama mecburum.
Bak duyma özelliğin var
Katlanmak zorundayım.
Ama sen cevap verdikçe o konuşuyor.
ama anlama, anlama kıt yani. Kıt ya, anlayışı kıt.
Sen cevap veriyorsun ama
Duyuyor ama
Ben
şu an cevap
anlamıyor ya.
sana ama böyle şeylerle yaklaşmıyorum falan diyorsun ama yani bunu ben hak etmedim.
verme, konuşmaz. Duymuyormuş gibi davran.
Üf, sus sahte insan.
Neden sahteyim?
Her şeyin sahte, her şeyin, aşkın, insanlığın, konuşma tarzın, oturuşun, her şeyin sahte.
Bak mesela soğuk diyorsun. Evet, en başından beri ben böyleyim, soğuğum.
on iki saat kül kedisi, sonra Pollyanna.
Ne alakası var? Ne alakası var? Hadi çürüt bu tezimi. Ben en başından beri böyle değil miyim?
Dikkat et de bal kabağına dönüşmesin arabaların.
Böyle hani diyorsun ya öğretmen gibi konuşuyorsun, kendi bir şey zannediyor.
Ne oldu? Dileğin arabası yok.
En başından beri böyleyim ben.
Bal kabağına mı dönüştü birden on iki saat bitince? Ne oldu?
Yo.
Tek kaldım bugün içimize giresin mi geldi?
Hayır, alakası yok.
Hı? Niye bahçede oturmuyorsun?
Sadece benimle alakalı fikir üretiyordum. Ben de geldim.
Dün geçen Damla geldi, Dilek'in arkadaşı geldi. Çıktın onlarla beraber oturdun.
Evet.
Çık gene otur. Bak bu sefer de Aycan'ın ablası geldi.
Otururum. Dilek geldiği zaman yine otururum zaten.
Buyur geç.
Gene geç otur ya, bizimle oturma.
Niye? Sen mi karar veriyorsun?
O zaman onlarla oturursan şimdi de onlarla oturacaksın.
Bu koltukta Mehtap mı yazıyor?
Hep bizden ayrı tutuyorsun kendini diye öyle diyor.
Allah Allah.
Yo.
Çünkü onların yanlarına çıkıyorsun ya da dedikodu yapmaya gidiyorsun birlikte
Yo.
Tamam, peki Cansel az önce e, Can şeyle, ne kızın adı?
bahçeye.
Cansu'yla Nur geldiği zaman Dani ile Aycan gelmesin, biz bahçeye çıkalım diye bizi dışlamak isteyen kimdi?
Hı. Heh. Evet, onu özellikle yaptı. Dün yaptığını anla diye.
Anlayabildin mi acaba?
Peki
Her şeyi anlıyorsun
Sen böyle
burada kaç defa
ya.
yaptın demek için.
Mehtap sizi alıp bahçeye çıkardı Dani gelmesin dedi?
Her şeyi anlıyorsun ya.
Hadi say, kaç defa?
Tamam, sen sürekli onu yaptığın için yapıyor.
Sen bunu yaşayan, en iyi, bunu en iyi bilen insansın.
Ya Aycan'la Dilek bu evde kaç aylık bir kız ya?
Biz burada seninle kaç ay burada ikimiz yalnız oturduk, oturduk, dertleştik, hatırla.
Kaç haftalık kız? Aa bak sen.
Bizi istemiyorlardı bahçede, hatırla.
Cansel'le aylardır arkadaş olduğunu hatırlayıverdi.
Onlar bizi istemeden değil, senle biz hatırlıyorsan hep ayrı durmak istiyorduk.
Evet, çünkü sen ne diyordun? Bak göreceksin, biz hiçbir zaman ayrılmayacağız ama onlar hep birbirini satacaklar demiyor muydun?
Evet, herkes de birbirini sattı burada zaten.
Ne oldu? Şimdi sen beni sattın, onların yanındasın.
Kim birbirini sattı Cansel mesela?
Kim kimi sattı acaba ya?
Herkes.
Cansel vicdan azabı çektiği için şurada seninle konuştu.
Biz bir kere hepimiz Ceyda'yı sattık. Yalan mı?
Ama kimse birbirini satmadı için Mehtap.
Can, ya Ceyda'yı satmak değil o doğru söylemekti.
Hayır, bizim içimizde değil zaten. Biz o zaman samimi değildik.
Hayır, o zamanlar biz ikimiz samimiydik.
Ve şöyle bir şeydi.
Bak şimdi, satmak dediğin şey kimseye söyleme denilen şeydir.
Bak.
Der ki Ceyda yanımızda bir şey yapar, sakın bunu kimseye söyleme der, tamam mı?
Öyle değil. Ondan bahsetmiyordu.
Sırdır.
Sır vermektir.
Bunu gelirsin, tamam mı? Evet, satmak dediğin sır vermektir. Bizi uyardı mı söyleme diye?
Mehtap, sen kışkırttın Adnan'ı ya.
Ceyda'yı sattık deyip durma ya.
Ne konuşuyorsun? Sen
Tamam, ben
Allah Allah.
sen Ceyda'nın mevzusunu
kendi adıma konuşayım
Biz kimseyi
açtın
o zaman.
satmadık.
resmen yani.
Bak.
Açmasaydın bilmeyecekti Adnan. Kendi öğrenecekti belki de. Sen ona kötülük yaptın, hiç kusura bakma.
Ya klibi ben mi çektirdim sosyal medyada? Ne saçmalıyorsun sen?
<clears throat> Tamam, burada
Ne açmaması?
Bak bir şey söyleyeceğim.
açman demek ona kötülük yapıyor
Biz, biz
Adnan da bunu biliyordu zaten.
oluyorsun.
söyleyebiliriz gördüğümüz şeyi ama onu yapan kişi biz değiliz ki.
Konuyu çevirme şimdi. Allah Allah.
Kim?
Biz, bir dakika, kalkıp da ben eski nişanlımla konuşmadım yani. Ben gördüğümü söyledim. Belki yanlış yaptım o insana.
Tamam.
Yanlış yaptım o insana ama kendi adıma konuşuyorum.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum çünkü ama olayı hatayı
Kimse de birbirini satmadı.
Bak geldi sohbete girdi.
yapan Ceyda'ydı. Anladın mı?
Ay bu kadar da zeki işte.
Peki sen mesela buraya gelmeden önce
Konuya girecek kadar, konuyu değiştirecek kadar da zeki.
Hı hı.
e, yanlış bir şey yapmış olmuşsundur belki.
Evet, oldu zaten.
Şimdi ben onları ya da o yanlışlarını gelip burada bilinçli bir şekilde açsam, herkese söylesem sana
Hı.
Açmadın mı?
bilinçli bir şekilde kötülük yapmak istiyor anlamına gelmez mi?
Tehdit etmedin mi? Bana bak tut, sana şunu yaparım, bunu yaparım diyen sen değil miydin?
Belki amacın kötülük yapmak, yapmak olmaz.
İşte bak sizin de amacınız kötülüktü.
Bak hayır, diyorum ki amacın belki o an kötülük yapmak olmaz. Bir sinirle birbirine hakkında neler söyleyebiliyorsun.
Evet.
Anladın mı? Aslında orada <clears throat> tehdit edebiliyorsun, bir şeyini söyleyebiliyorsun.
Özellikle tehdit edebiliyorsun.
Aslında orada frenlemek önemli. Karşındaki düşmanın olsa bile. Ama oluyor yani, insanız, yaptık hata. Ben yaptığım doğru zaten hiçbir zaman demedim. Ben hep kabul ettim.
Bak işte bundan bahsediyorum, anladın mı?
Ceyda konusunu diyorsan.
Ben de Hazal da geçen gün baş edemedik. Neymiş? Bir ödül, aşık ödülü sana verilmemiş diye akşama kadar başımızın etini yedin ya.
Hayır.
Biz mecbur muyuz senin aşık ödülü almadın
Bak mevzuyu hala anlamadın.
O çok garipti.
muhabbetini çekmeye?
Mevzu anlamadın. Ben Hazal'a da anlattım. Mevzu neydi biliyor musunuz? O ödülün benim sizin Almamı istememizdi. Anladın mı? Yani Dani almasın da Hazal alsın.
İstemiyoruz çünkü sahtesin. Aşık değilsin ki.
Ben buna gıcık oldum.
Ya aslında ilk
Hazal alsın da demedik biz.
Buna gıcık
Dan,
başta Hazal da almasın
oldum.
Dani bir dakika, Hazal
demedi. Ödülün
Ben Hazal'a gıcık
alsın.
sahibi yok denildi.
olmadım. Sırf Dani almasın diye o kadar hepiniz karşı çıktınız.
Aşık değildin, niye sahte
Buna
Canım Hazal da
ödül alsın?
gıcık oldum.
almasın dedik. Hazal da çünkü aşık değilim
Hayır.
Allah
Ki ben de
dedi.
Allah.
Alakası yok.
kabul etmedim yani ödülü.
Ve güldük.
Hazal'ın alması yönünde daha çok istekler vardı. Erkekler bana oy vermeye başlayınca gıcık oldunuz.
Ya Hazal olsa ne olur? Hazal kendi ağzıyla demiş ben aşık değilim
Ben ağzımı açmadım.
Senin için demiyorum.
diye zaten.
Ama
Üstüne almak
Hazal da dedi, kendisi de
yani
isteyenler alsın.
dedi ama nedense
o bunun, bunun da
Ki ben ödül
istiyor işte.
hakkı değildi. Bu
istemediğimde
Ben haksızlık
da aşık değildi
söyledim yani.
Zaten
çünkü.
Onu hep birileri
ödülü
Ödül alacaksan
tebrik
önemsedik mi?
istediğim için tepki
versin.
ya?
gösterdim.
Önemsemedik.
Çok istiyorsunuz ya dedim. Alın dedim. Ben istiyorum ki Hazal'ın olsun diye kendim verdim. Yok.
Hayır öyle vermedin işte bak.
Bak öyle deyip
Kendin ne izledin Dani? Öyle bir ver.
İzledim. Al senin olsun, al senin olsun dedim.
Ben diyorum ki Dani diyorum, ben diyorum dalga mı geçiyorsun Dani diyorum. En sonunda sen delirdin herhalde.
ama sen onu bir kere söyleyip kapatmadın.
Öyle yapmadın.
Akşama kadar konuştun da ne o konuyu?
Evet çünkü çok sinir oldum.
Farklı dans ettin.
Gerçekten akşama kadar
Bak ben
Allah Allah ya, insanca anlatamıyor
uzattın yani.
ben böyle yapmazdım mesela.
muydun? İnsanlıktan bahsediyorsun ya.
Herhangi biriniz o ödülü aldığı zaman ben tepki göstermezdim. Mesela ona bakarak, Adnan'a bakarak, bakarak ona oy veremezsin diyemezdim. Sen, yani tepki
Ya bir şey söyleyeyim mi
Biz onu makarasına
gösteriyorsunuz.
bak?
yaptık ya. Buna da
E, ama
Adnan,
verelim dedik.
yapmazdım işte.
bak Dani'cim, e, Adnan'la benim aramdaki ilişkiyi biliyorsun değil mi?
Anladın mı? İstemiyorsunuz. Benim burada bir şey kazanmamı istemiyorsunuz.
Biz Adnan'la sürekli şakalaşan, sürekli böyle fişnik yapan iki kişiyiz.
Melis seni çok iyi tanıyorum.
Ya canım, o ödülü sana verse ne olur, vermese ne olur?
Ha işte şunu bileydim.
Hele ki aşık ödülü.
Şu altın mı? Plastik mesela, anladın mı?
Anladın mı?
Bir değer.
Aşık ödülü ya, hani benim için en önemsiz ödül. Benim asla bu evde alamayacağım bir ödül.
Tamam. Peki o zaman niye sürekli Tankut'la benim bir ilişkim yokmuş gibi sürekli bu fikri öne sürmeye çalışıyorsunuz? Senin aşkın, sen aşık değilsin ki deyip duruyorsunuz. Ben aşık değilim dediğim halde.
Ben, bak Dani, sizin ilişkiniz yok gibi empoze etmeye çalışmıyorum.
Sürekli bunları söylüyorsunuz. Sürekli bizi kötülemeye çalışıyorsunuz.
Benim sadece seninle ilgili kurduğum cümle şu. Hatta şu masadaydık. Ee, zaten V T R'si de verildi. Ben dedim ki birbirlerini seviyor olabilirler dedim.
Evet.
Ama birbirlerine aşık değiller.
Tamam ama olmamız mı gerekiyor?
Ben sadece bunu söyledim.
Biliyorum.
Birbirinize aşık olmak zorunda da değilsiniz.
Ha işte ben de bunu
Ay
Sadece birbirine aşık olan
diyorum.
inanmıyorum, aldık karşımıza oturduk konuşuyoruz ya.
insanlar da birbiriyle evlenmek zorunda değil.
Evet.
Ama ben kendimce aşık olmadığım bir insanla
Bazı şeyler konuşarak çözülür.
O çözülmez.
evlenmek istemem.
Tamam kendince.
O
Bu benim fikrim.
Ayrıca senin dediğin fikir de gerçekti.
iki yüzlü çünkü, çözülmez.
Ben onunla gerçekten eğleniyorum ve bu benim çok önemli bir şey.
Ha, benim için de çok önemli.
Yani
Ben e-
Melis.
sıkıldığım bir insanla olamam.
eğlenmediğim bir insanla evlenmek istemem.
Beni sürekli boğan, kavga eden bir insanla olamam mesela.
Melis mesela Daniela sana diyor ya, herkes sana baksın. Melis sürekli dikkat çekmek istiyorsun. Herkes seni övsün. Hep böyle el üstünde tutsun, pohpohlasınlar diyor ya.
Olabilir, öyle bir insan olabilirim.
Bence bunu Dani kendisi için istiyor. Tamam mı?
Bak kabul etti ama.
Ödül oyun olduğunu idrak edemedi. Çünkü pohpohlanmak istiyordu. Çünkü en aşık sensin, en romantik sensin ödüllerini almak istiyordu.
Yo.
İçinde böyle fırtınalar kopuyor. Hani hep sana diyor ya sen hep göz önünde bulunmak istiyorsun.
Mehtap.
Bence asıl sen göz önünde bulunmak istiyorsun.
Mehtap ben aşık değilim ki zaten.
Herkes seni tebrik etsin, ödül versin falan istiyorsun ama yok.
Aşık ödülünü kazanayım.
Aşık olmadığını biliyorum ama sahte gene de aşk ödülünü almak istersin.
Aşık değilim.
Sahte de olsa almak isterdin.
Mehtap papağan gibi niye aynı şeyleri konuşuyorsun? Bak aşık değilim.
Şaka yapıyorum.
Ben aşık değilim Mehtap.
Biliyoruz. Biliyoruz Daniela ya.
Aşık olduğumu da öne sürmüyorum.
O yüzden dünkü yaptığın kavga tuhafımıza gitti zaten.
Duyuyor musun?
Hadi al Aycan'ı da bahçeye çık.
Duyuyor musun? Duyuyor musun? Bak böyle sürekli alttan alttan konuşunca haklı olmuyorsun.
Aycan'ı da al bahçeye git. Aycan'ı da al bahçeye git bebeğim hadi.
Ya sen eskiden böyle bir insan değildin.
Nasıl?
Senin bildiğin sinir ruh halin bozulmuş yani.
Evet bozuldu.
Yıpranmış.
Çünkü siz farkında değilsiniz ama gerçekten benim üzerime çok geliyorsunuz.
Zaten bozuktu ya, ne bozulması?
Biri bir şey söyleyince üç kişi birden geliyor üzerime. Bunu herkes fark ediyor ekrandan mesela.
Allah Allah ya, sen üç kişiye birden yetiyorsun.
Hiç izledin mi?
Orduya yetersin.
Ben bir laf söylüyorum hemen arkasından beş kişi bana laf söylüyor mesela.
Sen ama bak bir de şöyle bir şey konuşurken diyorsun ya
Senin gibi.
Bak görüyor musun? Sen bir şey söylüyorsun senin gibi.
hepiniz.
O böyle, böyle hepiniz üstüme geliyorsunuz, anladın mı?
Hani? Hani kim geliyor benden başka?
Ben kendimi nasıl hissediyorum burada biliyor musun?
Biz tartışıyorduk.
Her sabah buraya geldiğim zaman savaşa gider bir savaşçı gibi hissediyorum kendimi. Asker gibi hissediyorum kendimi. İnan ki bak ne mutluyum ne huzurluyum.
Niye aşıksın?
Bitti onlar bitti. Kendimi şu anda her sabah savaşa gider gibi hazırlıyorum.
Seviyorsun.
Öyle geliyorum buraya.
Peki bu durumu
Anladın mı? O
Kılıç kalkan da al
tersine
yüzden bu savunma
yanına.
çevir. Durumu tersine çevir.
mekanizması. Çeviremem ki. Bak seninle konuşmaya çalışıyorum.
Çeviremezsin çünkü kendi halindesin.
Bak, bak görüyor musun?
Herkese diken yapan, herkesi karşına
İstersen,
Görüyor musun?
alan sensin.
istersen çevirirsin.
Bak görüyor musun nasıl yapıyor? Seninle konuşuyorum alttan beni kötülemeye çalışıyor. Anladın mı?
Dur seninle iyi konuşacağım.
Melis'le konuşuyorum. Melis de diyor ki ama bak Dani diyor senin hakkında böyle böyle diyordu diyor.
Bak bak gözlerime bak. Bak bana.
Bak hala konuşuyor görüyor musun?
Daniela sen değil miydin Melis'le beni dışarı alıp...
Niye böyle mesela bana karşı? Çünkü kıskançlık var.
Daha Dilek gelmeden önce beni Melis'le beraber alıp bahçeye çıkmıştın ya.
Mehtap beni ölümüne kıskanıyor. Ölümüne. Çünkü benim gibi hiçbir zaman olamayacak.
Senin neyini kıskanacağım ya?
Anladın mı?
Allah korusun senin gibi olacağım olmayayım daha iyi ya.
Diyor ya mesela sen kendini çok beğendin, öğretmen gibisin bilmem ne. Belki de bilinç altında o da benim gibi iyi bir Türkçe konuşmak isteyebilir.
Buharsın buhar benim için. Hava sıcaklığında oluşmuş nem var ya, hani istenmeyen nem, öyle bir şeysin benim için.
Belki böyle diyorsunuz ya sopa yutmuş gibi oturuyorsun. Belki de o da aslında böyle biri olmak istiyordur.
Dani peki sana bir şey
Ama
Öyle biri olmak
sorabilir miyim?
olamaz.
istemiyorum.
Dani'cim bir şey sormak istiyorum sana.
Böyle diken üstünde oturmaktansa hiç oturmam daha iyi.
Hani bana az önce diyorsun ya hani e, herkesin sana özendiğini, senin gibi...
Hayır, sadece Mehtap için söyledim bunu.
Hayır hayır ondan bahsetmiyorum. Herkesin sana özendiğini düşünüyorsun, senin gibi hareket ettiğini düşünüyorsun diyorsun.
Genelde. Herkes için demedim de.
Hani misal veriyorum öyle de düşündüğümü
Olur mu canım? İçimizdeki en
Mehtap bir dakika.
düşünebilirsin.
oturaklı gelin o.
Ama bak yapma şunu.
Ondan başka gelin yok.
Bir bırak bir konuşayım insanla ya.
Oturuşuna, kalkışına, hareketlerine tek dikkat eden gelin sensin.
Mehtap bir bırak konuşayım, sen niye araya giriyorsun?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.